Hepinize merhaba arkadaşlar ben Amerika Roblox arkadaşlar efsane bir oyunda bugün arkadaşlar bugün Gerçekten efsane bir oyun olacak arkadaşlar oyunun amacını hemen söylüyorum arkadaşlar oyun hemen başlayabilir çünkü şu anda hayatta 3 kişi kaldı arkadaşlar Hemen izleyebiliyor muyuz? Hani izleyebiliyoruz arkadaşlar şöyle izleyelim Arkadaşlar aa birisi afk Bu da sniper ooo sniper baya ooo vuracak şimdi bak tek atacak galiba Oha vallahi yok etti abim Arkadaşlar oyunun amacı şu şekilde Eee filmin ismini unuttum ama film vardı arkadaşlar. iki tane hatta film var. E, iki, iki, tane serisi var yani. Büyük ihtimal hepiniz izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Bilmeyen için demez konuyu anlatayım. E, bütün suçlular arkadaşlar sokakları salon yaptı vesaire. Bütün suçlular bir gün her şeyi yapmakta özgür arkadaşlar. Herkes istediği her şeyi yapmakta bir gün boyunca özgür. Suçlular böyle çık dışarı çıkıyor millete şey, savaşıyor millete öldürmeye çalışıyor vesaire böyle. E, soygunlar, dükkan parçalamalar vesaire falan arkadaşlar. Şu anda Hepiniz yani anlamışsınızdır. Bilmeyenler için de e, bilmeyenler de öğrenmiş oldu yani. E, öyle bir film var. Bu filmin oyununu yapmışlar ve harbiden direkt abi gördüm, direkt girdim abi. Ben daha ilk hiç oynamadım. Adam öldü bu arada. E, ve e, kazanan Black Flame oldu arkadaşlar. Oyun arkadaşlar böyle para vesaire alabiliyorsunuz. Şöyle aşağı giderim. E, Robux'lar item alabiliyorsunuz ama Maalesef bayağı bir pahalı. O yüzden dolayı abi biz oyunun şeyleriyle oynayacağız. Abi çok güzel kaza geldim. <laughs> Bu keliş ne kadar? 1100 dolar. Hmm. Abi hadi bakalım abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Aa team var. var. Abi gözünü seveyim. Müzik ne böyle? Müzik falan çalmaya başladı. 100 kazanılınca maskeden veriliyormuş. Maske biliyorsunuzdur. Top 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 top. Hadi bakayım var ya bittiniz oğlum çok pis kaza geldim ha. Dın, dın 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 maske alabiliyormuşuz arkadaşlar buradan görüyorsunuz yani. Bir sürü değişik olaylar var arkadaşlar yok edeceğiz diyorum. Yok ediyoruz. Keyfimize Bakıp osuruyoruz. Aynen. Kafiye de yapıyoruz. Bak bu da bir kafiyeydi aslında. Hadi bakayım şimdi arkadaşlar. Like'ları abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve agaliste katılabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, arkadaşlar. Herkes hemen sağ sola gidiyorum. Eee 50 saniye sonra arkadaşlar şey bitiyor. Eee so şeylik bitiyor yani saldırmalık vesaire bitiyor. Beraber takılalım diyor. Tamamdır. Team. Tamamdır abi. Team oluyoruz arkadaşlar. Abi team oluyoruz. Şöyle gidelim bakalım. Abi. Çaktırmadan abi. Çaktırmadan abi. Şu ev bana iyi gibi gözüktü abi. Ne diyorsun abi? iki katlı pencereden de bakarız abi. Gel abi şöyle çaktırmadan. çaktım Pencereden izle. Çaktırmadan. Çaktırmadan seyret abi. Şöyle bir sağa bakıyor. Şöyle sokak, sokak temiz gibi gözüküyor. Arkadaşlar oyun gerçekten efsane bu arada. Harbiden like'ları abone unutmayın. Ee, büyük ihtimal arkadaşlar silah verecek bize. Git git ileriki seviyelerde daha da fazla silahımız olabilir. İnsanlarla savaşacağız. En son hayatta kalan kazanacak. Ee, dükkanlarda gizli şeyler de olabilir diye düşünüyorum. Abi gözünü seveyim. Aa, adam var adam var. Eve girdi adam. Adam var. Yakında. Aa item düşüyor evlere. Aynen. Doğru tam doğru tam etmişim. Loot yapıyoruz. Loot yapıyoruz. Gel abi gel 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 şu eve giriliyor mu? Büyük eve giriliyor mu? Girilmiyor buna. Ne i̇şte şey küçük ev var. Riot kalkan çıktı arkadaşlar. Riot kalkan bu arada Robux alınıyor diye biliyorum. Abi gözünü seveyim abi. Sakin sakin kolay gelsin kolay gelsin arkadaşlar. bakmaya geldim. Riot kalkan var adam olacaksınız oğlum. Motor kullanabiliyor muyuz bu arada? Motor kullanabiliyor muyuz? Kullanamıyoruz abi. Arabayı kullanabiliyor muyuz? Yok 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 yok. Satın, alıyor, satın alıyormuşuz abi. Sakin sakin. Abi item lazım. Silah lazım diye. Abi gel arkadan arkadan. arkadan. Aa, silah var silah var silah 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 buldum. Kereş buldum evde bin 1100 dolarlık aldım abi. Kere abi alamadım. Alamadım. Alamadım abi ya. Cık. Uyuz olmuyor. Aa, silah var orada. Abi adamlar team olmuş. Garip bir şey olmuş. Gözünü aldım maçete aldım abi. Maçete in abim abi. Millette silah var ya. Silah var mı burada? Var var silah buldum abi. Eee hayır öleceğim diyor abi canı azalmış yarganın. Aldım abi. PP şişi aldım. PP aldım. PP bayağı sağlam silahdır bu arada arkadaşlar. inanılmaz hızlı ateş eder yani. Şöyle bakıyorum. Sen diğer tarafa bak. Abi adam gelmiş. Oğlum sen ne ayaksın lan? Abi Riot kalkan da geliyor adam üstüme. Birisi onu koruyor diğeri de şey yapıyor Öldürdüm galiba arkadaşını öldürdüm Başka bir 3 kişi takım olmuş ha bunlar Abi kaç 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 Abi gözünü seveyim şaka mı ya mermi de bitiyor İki şarjör ne kaldı Aa, Öldürdüm adamı Abi Maçeteyle gireyim mi direkt Oğlum adam olacaksın lan <laughs> Adam olacaksın lan. Adam olacaksın lan. Keserim oğlum seni. Seni keserim oğlum. İşte bu. İşte bu be. Nasıl kestim ama. Abi. Çok pis kaza geldim. Bu ne? Shovel. Küreğin abim abi. Gözünü seveyim. Sakin sakin yapabiliriz. Bunu başarabiliriz. Sağ solu izliyoruz arkadaşlar. Taktik hep taktik. Taktik abi. Sokak temiz. Geç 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 geç. Abi gözünü seveyim. Sokak temiz. Sakin sakin. Evin içinde pusanlar var mı? Bu ev temiz. Bu arada bu eve biz girdik. Aynen. Şöyle gidelim. Büyük bina bulmamız lazım bizi. Sokaklara da silah atıyor bu arada. Onu da öğrenmiş olduk yani. Güzel güzel güzel. Kalkanla gidersek daha iyi olur abi bence. Kimse var mı? Yok. Tamam koş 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 koş. Kaç kişi kaldığını da bilmiyorum. Kaç kişi kaldığını da söylemiyor. Çakal oyun. Silah alacağım abi korkuyorum ya kalkanla. Kalkan beni koruyor da vallahi çok korkunç ama. Tepeye çıkalım. Ne var tepede? Ee, yine pepeşi var. Aldım. Hemen mermi değiştirmemize gerek kalmaz. Ve mermisi full arkadaşlar. Diğerinin mermisi bir tane kaldım. Bir şarjör kaldı yani. Bir şarjör sonra silahımız bitiyordu. Güzel oldu bu. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Polis arabası var abi burada. Silah falan yok değil mi? Almışlar bak burada. Kesin burada silah vardı. Bu arada çok açıktan gidiyormuşuz gibi hissediyorum ya. Nerede abi millet? Şöyle bakıyorum. Aha adam. Tak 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 tak. Çıçıçıç. Tara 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 tara. Vurdum biraz. Biraz vurdum. Biraz vurdum abi. Sola bakıyorum. Tara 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 tara. Hadi öl. Öl öl Hadi ölürsün oğlum. Hadi öleceksin. Adam olacaksın. Abi. Tak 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 tak. tak Abi. Mermi değiştir. Abi. Arkadan da başka sıktı ya. Arkadan başkası geldi ya. Abi şaka mı? Başkasına savaşıyorum ya. Abi uyuz oldum ya. 5 kişi daha varmış toplamda. Aa vallahi uyuz oldum ya. 30 manimiz var abi. 30 mani. 100 mani olsaydı şuradan bir tane maske seçer beğenirdik yani. Ben olsam burada hangi maske alırdım? Eee gol maskesini alabilirdim. Eee başka tam beni bana hitap eden bir maske. Bana tam böyle batan bana hitap edecek bir maske abi. Hangisi olurdu biliyor musunuz abi buradan? Bu üçü değil. Bu dördü değil. Buradan en üstten ikinci en üstten ikinci ve en üstteki abi şu gülen. Şu üstteki iki iki, tane maske bana tam uyardı. Diğerlerine şöyle bakalım. Buradan uymazdı. Buradan en aşağıda Üç tane. yok bu da uymaz abi. Şu ikisi bana uyardı. Şu güleni alırdım büyük ihtimalle 100 dolar. Man diyelim 100 dolar, 50 dolarlık şey yok. Ucuz mani olmadığı için. Hadi bakalım abi şimdi birinci geliyorum ya? Team yapalım bu arada ya. Nasıl team olacağız? Nasıl team olacağız abi? Team upgrade update'i nasıl olacak abi? Ee, vallahi bilmiyorum abi. Bunları alınca direkt bunlarla doyuyorsunuz böyle bu sanırsam. Winner Coldboy, Boy. Cold Boy kazanmış arkadaşlar. Sanırsam team yok ya. Team hani böyle team davet etme falan yok arkadaşlar. Vallahi yani haksızlık olmasın diye yoksa adamlar 5-6 team olur. Eee zaten team olduğunuzda birbirinize vurulmuyor otomatikman. Kazanan olmaz yani oyunda. O yüzden herkes tek abi. Team olma yok. Team invite yok abi. Hadi bakalım. 40 saniye sonra oyun başlayacak. Son bir oyunda atalım bakalım. Bu sefer kazanmamız lazım yani. Dın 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 dın. Abi sniper bu. Arkadaşlar burada sniper çok nadir büyük Çünkü en pahalı itemlerden bir tanesi abi. Skin var Ooo. Aa. Invite team invite dedim abi. sly adam herkese invite diyorum abi şöyle. Invite var herhalde ya. Vallahi arkadaşlar bütün agaları davet ediyorum abi. Herkes davet ediyorum böyle. Şöyle. kaç kişi olduk 3 kişi olduk abi 3 kişi olduk hamza kaya ve dramatik Hamza Kay ve timiz e abi şu anda. Live team yapıyormuşuz bu arada arkadaşlar. En sonunda sanırsam böyle ve satıyormuşuz. Aynen bunu da öğrenmiş olduk. Dedim hani team olunca nasıl birbirimize vurulmuyor falan. Demek ki böyleymiş yani. Şimdi abi. Hmm, arkada abi gözünü seveyim ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi mi ne var abi arkada? Bu ne böyle abi ne oluyor? Neden bunlar bizi takip ediyor abi böyle? Silah bulmalıyız hemen diyor. Abi neden herkes bizi takip ediyor? Herkes bizi takip ediyor. Topuk. Topuk. Vallahi topuk abi yoksa hani bu bir olaylar dönecek gibi mi geliyor yani? Aga salın bizi diye. <laughs> abi vallahi arkadaşlar bu hiç ayrı alamet değil. Birazdan ölecekmiş gibi bir his var içimde. Büyük ihtimalle şu sokan sonunda bir tane silah spamlanacak. 5 saniye. Hadi abi hadi abi. Tam şurada bir tane silah spamlanması lazım. Tam burada. Tam burada. Spamlanmadı. Abi spamlandı mı yoksa? Spam sniper spamlandı bir de. Abi gözür seveyim salın bana. Vallahi salın bana. Nadirliğe gelin abi. Şansa gelin, nadirliğe gelin. AWP buldum. Bir tane vurdum. Oğlum. Öleceksiniz lan. Ah, bir tane daha vurdum. Sonsuz mermisi varmış bu arada. Abi yumrukla mumrukla kovalıyorlar abi. Gözünüzü seveyim. Shovel küreyi aldım abi. Vallahi baltayı aldım, baltayı. Bir tane vurdum. Birisini öldürdüm abi. Aga video mu diyor. Evet. Vallahi arkadaşlar. Arka arkada düşmanlar da var. Agalar da var. Aha. İçime geçti abi. Adamı kurtardı. Abi topuk, topuk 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 Öleceğiz abi ya. Abi düşman mı şey mi ayırt edemiyorum abi şu anda. Abi gözünü seveyim. Hamza Kaya gözünü sevmeyeni neden böyle robot gibi takip eden bir silah bul gözünü seveyim. Ne bu? A Uzi. Aldım abi. SMG yakın savaşta baya işe yarar yani. Abi gözünü seveyim. Abi öleceğiz ya. Hamza Hamza kurtar kendini Hamza. Sniper'la bir tane vursam. Hadi. Hop hadi sıyırdı sıyırdı. Kaç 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 kaç. Kaç abi bu ne? Burada bir tane silah var. Burada kazma var abi. Gerek yok. bu. bu. Crossbow'muş abi mi? Aga alsana crossbow'u. Abi gözünü seveyim. Hamza ne yapıyorsun? <laughs> Hamza robot musun? Abi normal follow, otomatik follow bırakmış gibi takip ediyor abi. Gözünü seveyim ya. Hamza oyun oyna gözünü seveyim. Yardım et bize silah bul bir şey yap. Crossbow bıraktım bak oraya. Aa, ateş ediyor ta oradan. Vallahi ateş ediyor. Vur, vur, Bir tane sniper'la vursam yok ederiz de. Sniper tutturmak çok zor abi. Ha hayır aga diyor. Abi ya tam troll ya. Abi ileride 3 tane takım var. Abi arada kalacağız. Arada kalacağız abi. Aga 2 tane boş diyor. <laughs> direkt öldürdü abi direkt öldürdü. Keleş var bir dakika keleşi almak istiyorum. Keleşi aldık abi. Tamam. SMG'nin şeyi var. Balta var. Silah var burada. Tamam mermiler dolu. Bu ne? Eee... Silenced. oh, susturuculu pistol. Sıp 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 yapacak büyük ihtimalle. Sakin sakin gidiyoruz. Keleş aldım abi elimi. Bir dakika sniper çek. Bir tane vursam. Hadi abi. Düz scope olsa keşke ya. Scope yok ha bunun. Abi çok zor vurmak bununla ya. Abi Vallahi çok zor abi. Bir dakika. Abi adam geldi adam geldi abi. Abi gözünü seveyim ya. Canım yok oldu abi canım yok oldu. Vallahi canım yok oldu. Abi uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum abi. Canım yok canım doluyor mu kendi kendi Doluyor doluyor. Güzel güzel canım da olsun abi canım dolsun. Ben şu eve gireceğim abi. Ben şu eve gidiyorum abi. Şöyle evin arkasına geçeceğim. Hatta evin içine girersem şey olabilir yani. Şöyle ikinci kata çıktım. Keleşi aldım bekliyorum abi. Keleşi aldım bekliyorum. Hamza ne abi abi ya? Glock <laughs> geçiyorum diye. Silah atabiliyorum herhalde ben. Bir dakika. Takılı kaldım bu arada ben galiba. Heh, tamam. Yo. Atılmıyor. Silah atılmıyor arkadaşlar. Abi sniper var da sniper tutturmak işkence abi. İşkence yani. Duman falan geliyor şu anda. duman smoke bombası falan atlar herhalde. Abi gözünü seveyim. bir robot. Ah, Scope var. Eyle açılıyor açılıyormuş. Aa. Abi. Abi bir dakika. Bakıyorum adam var mı yok. Tamam. Scope varmış abi. Eyle e e, e tuşu scope ne alak abi. Oha. Sevindim yanlış anda onu bulduğum için. Adam var adam var. Abi. Abi scope scope. Adam adam gelecek ya buraya doğru. Abi gözünü seveyim. Mermi denk geldi ya. Bakayım sağdan geliyor mu? Geliyor. Bir tane yedi galiba. Bir tane yedi yemiş ol olabilir. Bir tane yemiş olabilir. Bir tane yedi vurdum. Abi gözünü seveyim ya. Sniper adamsın sniper. Abi mi adamsın oğlum. Yürün gidelim abi. Yürün gidelim. Sizden korkasın gibi olsun lan. Nereden sıkıyorlar? Bir yerden mermi geldi sanki. Keleşi çekerim. Çekerim keleşi Abi adam var. Bölümümüzde adam var bir tane. Silah mermi değiştir. Duydum yani. Sesini duydum. Sniper'la sıkıyor birisi. Hemen dibimize sniper'la sıkıyor abi. Çektim sniper ya da keleşi çektim abi. Tak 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 tara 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 öldürdük abi. SMG ile tara çok iyi be. Çok iyi be. Çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyiyiz abi. Adam var mı yok? Çok iyi gidiyoruz şu anda. Adamları arayın abi. Adam bakın abi. Adam gör, gören söylesin. Direkt sıkalım bitirelim işi. Neredesiniz oğlum? Çıkın lan dışarı. Saklanıyorlar abi. Kesin saklanıyorlar şu anda. O burada kan var. Aşağıda falan saklanıyorlar mı acaba işsiz gibi? Bir dakika bakalım şöyle bir şurayı bir kontrol edelim. Yok buraya bakılmıyor zaten. Bu ne? Yok birisinin kolu bacağı gitmiş gözünü seveyim. Um... Vs mi atsak? Vs mi atsak? aşağıda dur. Fast Vs. Aşağıda dur. Fast Vs atalım abi. Hızlı Vs atalım abi. Olur diyor. <laughs> Silah yok ki. <laughs> abi. Aga bir, çok kişi kaldı. Vs atamıyoruz diye. Leave team dedim abi. Vallahi leave team deyince Vs atabiliyoruz abi. Leave team deyince. Aa bak nasıl sıkıyor. Nasıl? Abi çakala bak. Abi çakala bak. Yazıklar olsun sana. Vallahi yazıklar olsun Vallahi yazıklar olsun Sıkmadım var ya. Bilerek sıkmadım ha. Var ya. Sonra diyorsunuz ki. Canisin diyorsunuz. Bilmem ne diyorsunuz. Abi. Ben şimdi cani miyim abi? Bak sıkmadım. insaniyet yaptım. Sıkmadım. Ee, sonra ben cani oluyorum abi. Artık af yok. Artık af yok abi. Yazıklar olsun diyorum. Ve yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz abi. Neyse arkadaşlar. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Size gelsin unutmayın. Ve hoşçakalın.